Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte e,
Ee, P E S açılmama sorununu çözeceğiz.
C D sürücüsü kısa yol L N K kısa yolunun başvurduğu sürücü veya ağ bağlantısı kullanılamıyor hatasına çözüm bulacağız.
Evet, başlayalım. İlk önce bu bilgisayara giriyoruz. Buradan hani oyunu kurmuştunuz ya, o oyunu kurduğunuz dosyayı masa üstüne eklediniz. Masa üstüne burada kalmıyor zaten. Buradan kurmadan önceki dosyaya gireceksiniz. Kurmadan önceki dosyaya.
Windows C program dosyaları ve ardından
Buradan yazıyoruz. Pro. Yazdık ya. Burada kurulmamış dosyası oluyor zaten.
Reloaded yazan
Evet, dosya konumunu açıyoruz bunun. Aç yazıyoruz zaten dosya. Buradan kurmadan önceki yerini açıyoruz.
R,
Aç Windows gezgini.
R L D P ile açıyoruz.
Buradan direkt dosyasına giriyoruz. Zaten kurmuştuk bilgisayara. Buradan direkt giriyoruz. Buradan oyun açılıyor. Evet, hatta girelim mi? Size gösterelim. Evet. Bu arada şimdi sesimiz gelmeyebilir. Oyunun sesi açık. Onu söyleyeyim.
Evet, şu an gidiyor.
Bak oyun açılıyor mesela. Masa üstünde açılmıyordu. Buradan direkt girdik kurmadan önceki dosyaya. Buradan giriyoruz.
Gördüğünüz gibi P E S on üç rahatça kuruldu arkadaşlar.
Evet, açılıyor böyle. Şu an sesimiz gelmeyebilir. Ya da gelebilir. Buradan açılıyor yani oyun. Buradan çıkalım hemen geri.
Sıkıntı yok.
O kurulmadan önceki dosyayı bulamazsınız. Zaten torrentten indirdiniz. Ben, ben torrentten indirdim. Buradan torrent'e girersiniz. Torrent'ten de hmm,
Sonra
torrentten de direkt buradan girebilirsiniz böyle. Content. Evet, böyle. Windows gezgini. Buradan da direkt açılıyor. Evet. Şimdi burada açılmaz. Bak açıldı.
<laughs> açılmaz dedin, açıldı.
Açılmazdı. Açıldı Allah Allah. Evet, açtık. Buradan şimdi yine girelim. Oradan açtığımızda bu yine yine olabilir. Bundan sonra bir daha olabilir. Yine aynısını yapın. Yine aç açılır. Söyleyeyim. Evet, yine çıkacağız.
Assim você me mata, ai, assim você me mata, ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata, ai, se eu te pego.
Evet, oyuna girdi. Evet, gördüğünüz gibi oyun açıldı. Belki masa üstündeki uygulamadan açıldı. Buradan. Üstünden. Evet, oyundan çıkalım. Şu an sesimiz kötü geliyor olabilir. Evet, çıktık.
Oyunun sesi var. Evet.
Şimdi ses de aynı sesimiz kötü geliyor olabilir. Evet, böyleydi. İş videomuzun sonuna geldik.
Videomuz bu kadardı.
İnşallah yararlı olmuştur. Oyunumuzu da açabildik. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın ve abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Hoşçakalın.